Yaklaşık olarak yarım metreküplük bir hacimde yer kaplar. Bunlar stoklandığında yaklaşık bir yarım saatte kurulum yapılabilir ve içerisine 24 ton sıvı koyulabilir. İçme suyu, kullanma suyu, sıvı yağ gibi deprem bölgelerinde bunu sevk ettiğimizde oradaki su ihtiyacını hızlı bir şekilde gidermiş oluruz. Bu konteynerler bütün limanlarda mevcut ve flex tankla birlikte dolgu yaptığında bir kolektör yaparak bu şekilde gördüğünüz gibi 7 tane musluk var burada. Gerekiyorsa da 10'lu 15'li de yapılan ve buradan içme ve kullanma suları alınarak vatandaşların ihtiyacı karşılanabilir.
Geleceğiz galiba. Yukarı geleceğiz galiba.
Şimdi
Abi bir de şu tuvaleti en son olarak.
şu brandayı da bir çekip hani brandayla da bir kapalı.
Abi şeyini çekimini alalım. O şurada basın açıklaması alacağız. Cenap gelsene kardeşim.
Bu görmüş olduğunuz seyyar tuvalet. Bu seyyar tuvalet tamamen portatif bir tuvalettir. Bu boruları, brandası, her şey sökülüp paket halinde hazır edilecek. Ve bu görmüş olduğunuz seyyar tuvalet rahatlıkla 5 dakikada kurulabilmektedir. İçerisinde bir tuvalet taşı vardır. Tabanı 4 tane borusu ve üstte kilit tahtaları mevcut. Çevresine de brandayı geçirerek hazır hale getirebiliyoruz. Yine burada ibriklerimizle temizliği de yine ibriklerle suyu alarak ihtiyacı görülür ve tuvaletin bir akış kanalı oluşturularak, kireçlenerek de hijyen sağlanıp ortamın hijyeni bu şekilde hızlı bir şekilde sağlayabiliriz.
Geçtim abi. Şurada tam şurada abi. Kapıyı açarsın abi. Arkadaşlar böyle açarsınız abi. Biraz daha ileri abi. Şöyle alalım siz. Arkadaşlar hazır mısınız?
Tamam.
Biraz daha ileri gelebilirsiniz abi.
Tabii soba koyalım mı?
Yok arkada. Koy abi, soba koy. Abi şöyle dönük anlatırsanız. Biraz. Tamam mısınız arkadaşlar? Daha var. Abi biraz daha ortaya doğru alalım. Şöyle. Gel. Ersin abi.
Tamam canım.
Abi gel şöyle.
Tamam. Haydi. Şöyle biraz daha kayar mısınız? Ha, tamam. Oldu tamam.
Kesinlikle.
Tanıyabilir miyiz?
Evet.
Asyaport Teknik Hizmetler Müdürü Besim Dönmez. 6 Şubat'ta yaşanan 11 ildeki deprem felaketinden sonra Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Soyer'in liderliğinde depreme hazırlık çalışmaları yapıldı ve kamuoyuna fikir vermesi için hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz uygulamaları gerçekleştirdik. Arkamda görmüş olduğunuz bir yük konteyneri. Bu yük konteynerini hızlı bir şekilde yaşam konteynerine nasıl çeviririz? Bunun uygulamalarını yaptık ve bu uygulamaları da sizlerle paylaşarak kamuoyuna ilham vermesini istedik. Bu görmüş olduğunuz kapı yaklaşık olarak 25 kilogram ağırlığında ve montaj süresi 45 saniyede montaj yapılabiliyor. Yönetim Kurulu Başkanımız bu konteynerlardan ihtiyaç halinde afet anında ücretsiz olarak tüm bölgeye kullanım için verecek. Ve bu konteynerlar çok hızlı bir şekilde afetzedelerin barınma ihtiyacını giderebilecek. Bu konteynerin içerisinde yaklaşık olarak 6 tane ranza mevcut. 12 kişi hızlı bir şekilde rahat dinlenme ortamı yakalayabilir. İçerisine soba koyabiliyoruz ve her konteyner içinde hazırladığımız ağaçlarımız mevcut. Hava koşullarına göre de her konteynere 10 tane ağaç, odun tedarik edebileceğiz. İçerisinde yine led bir lambamız var. Aydınlatma için şarjlı, onları da hazır halde tutuyoruz. Deprem anında çalışanlarımıza ve yine Trakya bölgesindeki bu bölgedeki ihtiyaç sahiplerine hızlı bir şekilde bunlar sevk edilerek barınma alanları oluşturulacaktır.
Yine tuvalet ve depodan bahsedebilir miyiz?
Şu yine sol tarafında görmüş olduğunuz flexi tank var. Bu flexi tank 24 ton kapasiteli. Flex tankın içerisine içme suyu, kullanma suyu koyabiliriz. Yine afet bölgesindeki yemekhanelerin yanına sıvı yağ sevkiyatları gerçekleştirilebilir. Yani her türlü sıvı ürünü bu flex tanklarla taşımamız mümkündür. Bunlar da yine yük konteynerleri içerisine yaklaşık bir yarım saatte montajı yapılıp sonrasında içerisine su doldurularak ilgili bölgelere sevk edilip kullanıma hemen alınabilir. Görmüş olduğunuz gibi bir kolektör yapılarak 7 tane musluk entegre ettik. Bu 10 tane 15 tane arttırılarak aynı anda 7 kullanıcı 10 kullanıcı bu musluklardan su alarak kullanma ve içme suyu olarak hızlı bir şekilde kullanabilirler. Yine sağ tarafında görmüş olduğunuz seyyar bir tuvalet var.
Gel Mehmet.
En büyük deprem anında biliyorsunuz yüzlerce insan bölgede çalışma yaparken bu tuvalet ihtiyaçlarını görmekte zorluk yaşadılar ve bu seyyar tuvaletleri hızlı bir şekilde kurarak hijyenik bir ortam sağlanabilir.
Bu tarafa bak abi.